Modern çağın en büyük savaşı zihinle başlar. Kendini baştan inşa ederken bazı düşünce kalıplarını revize etmen gerekir. Bu gelişmende ve değişmende oldukça önemli bir adım. Beyin gerçeğe değil, tekrar ettiğine inanır. İlk duyduğunda basit bir cümle gibi gelir ama aslında hayatının yönünü değiştirebilecek kadar güçlü bir gerçektir bu. Zihin neyin doğru olduğunu bilmez. O sadece neyi sıklıkla duyduğunu hatırlar. Ne kadar sık tekrarlarsan o kadar gerçeğe dönüşür. Sen kendine sürekli ben yeterli değilim dersen, beyninin kimyası bunu kanıtlamak için çalışmaya başlar. Çünkü beyin inandığı şeyi korumak ister. Bu yüzden çoğu insan kendi zihninin hikayesine hapsolur ve o hikaye bir zaman sonra benim gerçekliğim haline gelir. Ama işin ironik tarafı şu, o gerçeklik sadece bir tekrarın ürünü olabilir. Bir düşün, küçüklüğünde sana birileri sessizsin, utangaçsın ya da başarılı olamazsın dedi mi hiç? O cümle belki bir defa söylendi ama sen onu iç sesin haline getirdin. Yıllarca her seçiminde, her adımında o ses seninle geldi. Belki annen sana sen beceriksizsin dedi ya da baban sen şanssızsın diye takıldı. O an fark etmedin bile ama beynin kaydetti. Ve bir noktadan sonra sen de o cümleye inandın. Evet, ben böyleyim dedin. Oysa bu senin gerçeğin değildi. Sadece bir tekrardı. Birinin sana defalarca söylediği bir sözün yankısı. Ve o yankı senin kimliğine dönüştü. Artık o sözü duymasan bile iç sesin aynı tonda konuşmaya devam etti. Ama bu kötü bir haber değil. Çünkü bu sistem seni mahkum ettiği kadar özgürleştirebilir de. Aynı mekanizmayı tersine çevirebilirsin. Eğer beyin tekrara inanıyorsa, o zaman sen ne tekrar ettiğini seçebilirsin. Ben değişebilirim. Ben öğrenebilirim. Ben iyileşiyorum. İlk başta inanmadan bile söylersen fark etmez. Beyin duyduğunu alır, işler, tekrar eder. Bir süre sonra o sözün içinde yeni bir gerçeklik oluşur. Ve işte tam o noktada dönüşüm başlar. Çünkü değişim bir mucizeyle gelmez. Bir tekrarın kararlılığıyla gelir. Bir sabah uyandığında bugün daha iyi olacağım dersen belki hiçbir şey değişmez. Ama o cümleyi her sabah söylersen beynin ona uygun yollar üretmeye başlar. Bir inanç bir eyleme dönüşür. Eylem bir alışkanlığa, alışkanlık yeni bir kimliğe. İşte bu yüzden hayallerine ulaşmak sadece inanmak değil, her gün aynı yönde tekrar etmek demektir.
Peki ya şu manifesto etmek meselesi? Son zamanlarda herkesin dilinde yedi yüz yetmiş yedi, evrene gönder, yaz, çek, inan. Kimileri buna körü körüne inanıyor, kimileri alay ediyor. Ama aslında bu fikir tamamen aynı yerden geliyor. Beyin gerçeğe değil, tekrar ettiğine inanır. Manifest etmek dediğin şey sihirli bir güç değil, dikkatini, enerjini ve tekrarını tek bir yöne odaklamak demek. Bir şeyi sürekli yazdığında, düşündüğünde o düşünce beyninde bir sinir yolu açıyor. Ve her tekrar o yolu biraz daha güçlendiriyor. Yani ben bolluğu hak ediyorum cümlesi bir dilek değil, bir nöronal yönlendirme. Beyin senin için neyin önemli olduğunu, sen neyin üzerinde duruyorsan ondan anlar. O yüzden manifesto dediğin şeyin özü bilinçaltına yeni bir tekrar kazandırmaktır. Ve bir süre sonra beyin o tekrarın enerjisini farkında olmadan seni oraya yönlendirmek için kullanır. Yani aslında evrene göndermek değil, beynini aynı frekansta tutmaktır mesele. Bu yüzden dalga geçilecek bir şey değil ama körü körüne de inanılacak bir şey değil. Gerçek değişim tekrarın bilinciyle olur. Yani düşünmek değil, inanmakla değil, ısrarla aynı sesi duymakla. Ama dikkat et, bu güç iki yönlü çalışır. Eğer her gün zor, imkansız, geç kaldım, ben yapamam diyorsan, beynini tam tersi yönde eğitiyorsun demektir. O yüzden bu yolculukta asıl mesele gerçeği bulmak değil, hangi gerçeği güçlendireceğini seçmektir. Bir işte çalışıyor olabilirsin, şu an hayalini yaşamadığını düşünüyor olabilirsin. Ama unutma, bu bir son değil, bir basamak. Eğer sen her gün aynı inancı, aynı umudu tekrar edersen, bir noktada beyin buna gerçek diyecek. Ve o gün geldiğinde senin için imkansız sandığın şeyler sadece bir sonraki adım gibi görünecek. Hayat seni kandırmaz, sen kendi inancını kandırırsın. Beyin gerçeğe değil, tekrar ettiğine inanır. O yüzden ne söylediğine dikkat et. Çünkü bir süre sonra ona dönüşürsün. Diğer videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.